Hiç.
Tamam. Acele etmeyelim yani yetişmez muhtemelen. Genelde yarışma için öğrenciler böyle bir ay falan eğitim aldıktan sonra ancak yetişebiliyorlar. Ama en azından olduğunu...
Oldu.
Tamam.
Evet.
Şimdi sıra köşelerde. Bakalım buraları hatırlayabilecek misin? Notlarına da bakabilirsin tabii. Şimdi karıştırmadan önce birkaç not alacağız. Çok önemli notlar. İlk yazacağımız notu neredeyse çalışma masanın başucuna bir şekilde sabitleyebilirsin. Yani o kadar önemli. Çünkü bunu hiçbir zaman tersini yapmaman gereken bir şey.
Tamam.
O da şu. Artıyı aşağıda yap. Yaz bakalım onu. Artıyı aşağıda yap. Büyük harflerle yazabilirsin. Üzerine yıldızlar koyabilirsin. Çok önemli olduğunu kendine belirt yani bir şekilde. Yazdık mı?
Evet.
Tamam. Artıyı aşağıda yap. Niye artıyı aşağıda yapıyoruz? Hiç bunu düşündün mü? Veya biliyor musun sebebini?
Yok.
Artıyı aşağıda yapmamızın sebebi, mesela senin yaptıklarında artı yukarıda yapıyordun. Artı yukarıda yaptığımızı düşünelim. Yaptım. Kenarda yaptım. Şunu da yaptım. Şimdi bak artı bittiği zaman küpün alt tarafıyla ilgili hiçbir bilgiye sahip değilim. Çünkü